Üzüldüm Ferit Bey'e. Üst üste gelmiş her şey. Ferit çok hassastır. Bana çekmiş. Oğlunuzun hayatı karışık. Sizinki de öyle demek. Aldım ben cevabımı. Ona o kadar çok benziyorsun ki hayretler içindeyim. Birine benzediğim için sevinsem mi, üzülsem mi bilemedim. Özel biri miydi? Çok özeldi. Çok. Güzel miydi peki? Yani beğendiğiniz biri mi? tanışmak isterdim. Yani bir fırsat olursa. Detaya girmiyoruz ve yatma vakti diyoruz o zaman. Bu ne ilgi böyle? Kıskandım doğrusu. Adnan Bey Hemşire Hanım, teşekkür ederiz. Siz gidip dinlenin. İyi geceler. İyi geceler. Girmediği detay neymiş Hemşire Hanım? Merak ettim. Ferit için endişelenmiş. Ben de biraz genel olarak durumu anlattım ona. Bugün tanıdığın biriyle aile meselelerini mi konuşuyorsun? Bazen insan yabancı birisiyle daha rahat ediyor. Yakınlarınla denesen bir de. Azade, ben Ferit için çok üzülüyorum. Ayşe'siz biraz eksik, biraz yarım kaldı bu çocuk. Hayat yarım bırakmaz kimseyi. Bazen acıyla bazen sabırla tamamlar. Kim bilir? Belki Ferit'le Hande birbirlerinin kıymetini bilir. Belli olmaz. Ayşe desen neyse. Ama Hande bu saatten sonra ne verebilir ki Ferit'e? Hiç. Mesela bugün canını verecekti. Ya diğeri canından edecekti. O kızın nişanlısı yüzünden oğlum canından oluyordu neredeyse. Bunu nasıl kıyaslayabiliyorsun anlamıyorum Adnan. Hande de hala biraz kendini görüyorsun değil mi? Belki de Hande'nin intihar etmesine sevindim biraz. Çünkü bir kadın senin oğlun için canını feda etmeye kalkıştı. Kendine zarar verecek olması affedilemez bir aptallık. Ama bir anne olarak oğlumu canından öte kim görürse onu baş tacı ederim. Sevgi ölümle sınanmaz. Sevgi böyle bir şey değil kendinden vazgeçen her şeyden vazgeçer. Ben iki günlük mutluluğa pabuç bırakmam. Oğlumun bir ömür boyu mutlu olmasını istiyorum. Bir ömür boyu mutluluk. Tıpkı senin bana verdiğin gibi. İyi geceler Azade. Allah büyük.. Ay. Kimse benim kızımı böyle bir eşya gibi kullanıp kenara atamaz. Kimse bunu bize yapamaz. Kimse kızımı ortada bırakamaz arkadaş. Niye kızını ortada bıraktı biliyor musun sen Hüseyin? Durup dururken niye böyle bir şey yaptı haberin var mı senin? Zümrüt teyze yapma lütfen. Ya sen nasıl konuşuyorsun ya? Benim kızımın bir eksiği bir noksanı mı vardı? Keşke noksan olaydı. Sen nasıl konuşuyorsun ya? İçeride kızın can çekişiyor. Sen böyle konuşuyorsun. Nasıl gaddar bir insan oldun ya? Sen nasıl bir annesin arkadaş? Kötü bir anneyim. Ben çok kötü bir anneyim. Öyle olmalı ki Rabbim bütün dualarımı tersine çeviriyor. Yavrum içeride ben dua etmeye bile korkuyorum. Sümrüt teyze, sen benim gördüğüm en iyi annesin. Lütfen kendini yıpratma. Ben şimdi gitmek zorundayım. Ama arayacağım seni. Tamam Geleceğim. Tamam kızım. halimize bak. Dondum. Ne var halimiz? ne güzel sandık işte. Çok romantik değil mi? Babamın çok kıymetli arabasını arakladığımız için başımıza taş da yağabilirdi. Allah'tan yağmurla kurtulduk. Sen böyle sudan çıkmış balığa dönmüşken bile çok güzelsin ya. Abartma. Konu sen olunca abartıyorum. Bakma öyle. Tamam ben bakmayayım.. Sen bak.. Ben de seni seveyim.. İsteyim.. Yaman.. Hı? Yapma.. Yaman.. elde kadar her şeyi yaparsın değil mi anne? Her şeyi yaparsın değil mi? Yapıyorsun? Ne yapayım öyle film açtım da sarmadı. Yani. Yoğun bakımda hala. Hayat tehlikeyi atlatamadı. Doktorlar sabah bekleyelim diyor. Sabah çıkamayabilir anlayacağım. Klatır inşallah ya. Yani. Yaman, eğer gitmek istiyorsan git. Beni düşünme. Belki son kez görmek istersin. Belki içini dökmek istersin. İçimi dökecek bir durum yok ya. Zaten aramızda öyle sandığım gibi bir bağ yokmuş. Yani. Ben yatıyorum, biliyor musun? gelirim biraz. Daha. Ben öldürdüm. Ben öldürttüm. Bahadır'ın serseriyi ben öldürttüm. Ne yapayım yani? Bir yanda evladım, bir yanda o serseri. Ne yapaydım ben? Babayım. Ben babayım. Nurcan duydun mu? Eğer, eğer bu suçu işlediğinden emin olacak olursam, bu suçu o suçsuz günahsız Ayşe'nin üstüne attıysa, işte sen o zaman benden kork Hüseyin. Benden kork. Senin hapislerde çürümen için elimden gelen her şeyi yapacağım. Her şeyi. Bak kocam demeyeceğim. Evladımın babası demeyeceğim. Sana yemin ederim. Hande'nin ölüsü üzerine yemin ediyorum. Seni ben ihbar edeceğim. Bundan sonrasını sen düşün. Bundan daha büyük yemin yok Hüseyin. Allah'ım ben ne yaptım? Ben ne yaptım kendi ellerimle yavrum ateşe verdim. Allah'ım dedim tutulsaydı da böyle bir yemin etmeseydim. Ben ne yaptım? Dur ne oldu? İyi misin? Ben benim yüzümden bu halde. Ben sözümü tutmadım Hüseyin. Bir e, dakika. Nereye gidiyorsun? Hande'yi kurtarmaya. Ben yavrumun ölüsü üzerine yemin ettim. Sözümü tutmadım Hüseyin. Ben polise gidiyorum. Sakın beni durdurma. Ya ne polisi ya? Şimdi sırası mı Allah aşkına ya? Sırası mı? Ne sırası mı? Sen bir can aldın. Unuttun mu Hüseyin? Sen bir can aldın. Sen bir can aldın demek zorundasın Hüseyin. Ben kızımı kurtarmak zorundayım. Sakın beni durdurma. Bırak. Semret, ben sana o gün yalan söyledim. Çekil, ne? Bir dakika dinle beni ya. Ben kızını korumaya çalışan bir babayım ya. Ben katil değilim, ben cani değilim. Ben o çocuğu öldürmedim ya. Ben kızımı korusun diye bir adam tuttum. Sonra o bahadenden serseri Ayşe'ye silah çekince... ...benim tuttuğum adam da onu vurmuş. Ya benim kabahatim ne? Vallahi billahi ben kimseyi öldürmedim. Cani değilim ya, ben senin kocanım ya. Yemin ederim o gün yalan söyledim ya. Vallahi. Bana bak Hüseyin. Ben ne hakimim ne de savcıyım. Suçlu musun, değil misin? Mahkemeye gider, derdini anlatırsın. Hakikatler de ortaya çıkar. Ya tamam git beni şikayet et. Beni içeri attır. Kızın da adam kaçak biliyorsun değil mi? O da benim yanıma gelecek. İkimiz beraber yatacağız. Sen de dışarıda gün say. Buyur. Hiç i̇şte biz de kızımı ziyaret ederim. Öperim koklarım yavrumu. Tabutta olmasından daha evlendir. Varsın hapse girsin. Kalp yarısı ATV'de.